Arkadaşlar yaz okulunun bilmem kaçıncı gününden selamlar. Güne sabah kahvaltısıyla başladık ama onu çekmeyi unutmuşum. Ondan sonra derslere girdik. Derslerin ardından bize dondurma ikram ettiler. Birkaç söyleşiler falan oldu. Oraları da çekmedim. Sıkıcıydı. Sonrasında, e, öğle yemeğine geçtik. Öğle yemeğinde tavuk pilav vardı ve yanına da biraz atıştırmalık bir şeyler vermişler. Cipsler falan. Ve, e, öğle yemeğini yedikten sonra da biraz kendi kendimize kahve, çay vakit geçirdikten sonra bize dediler ki hep beraber yürüyerek, e, bir seminer var, oraya gidiyoruz. Bayağı bizi yirmi yirmi beş dakika Kosova sokaklarında yürüttüler ve sonrasında seminerin yapılacağı yere geldik. Zaten şimdi size detaylı açıklıyorum ama neden sinirli olduğumu önden açıklamak isterim. yirmi yirmi beş dakika o sıcakta yürüdüğümüz için biraz gergin bir açıklama yapmışım. Şimdiden kusura bakmayın.
Arkadaşlar şimdi Amerikan köşesi diye bir yere getirdiler, yürüttüler bizi iki saat. Şöyle. Yani iki saattir yürüyoruz. Üçüncü gündeyiz. Etkinlik diye geldik. Bilemiyorum. Gitgide ümitlerim tük- tükeniyor. Detaylı anlatacağım. Şuradan bir kaçayım. Fotoğraflı çıkmak istemiyorum. Fotoğraf çekiniyorlar. Yani Amerikan köşesinde sadece fotoğraf çekinmeye mi getirdiler bizi? Bilemiyorum, göreceğiz. Yürüyoruz yani, meydana geldik, devam ediyoruz yürümeye.
Arkadaşlar bu seminerde bize uzun uzun Amerika'daki burslardan, Amerika'ya nasıl gidebileceğimizden, Kosova'daki Amerikan etkisinden bahsettiler. Tamamen Kosovalılara yönelik bir seminerde bunu neden, e, yurt dışından gelen bir yaz okulu programına, e, dahil etmişler bilmiyorum. E, çünkü sonuçta biz Kosovalı değiliz, bu burslardan yararlanamıyoruz. O yüzden bana gereksiz geldi diyebilirim. Yani kısacası Amerika'yı tanıtan ama sadece Kosovalı öğrencilere hitap eden bir etkinlikti.
Arkadaşlar merhaba. Bugün I T P'de üçüncü günümüz ve DokuFest başlıyor. I T P ne oluyor? Bu kalacağınız yurt odaları oluyor bu, e, yaz okulunda. Açıkçası yurt odaları çok kötü. Gerçekten tuvalet, banyo ortak. E, yataklar çok kötü.
Kaldığınız yer çok kötü. Yani her türlü yurt hissini alıyorsunuz ve gerçekten kötü. Ama e, işte diğer avantajlarını kullanmak için işte çoğu kişi bu yaz okulundan e, Balkan ülkelerini gezdi. Burada işte bazı derslere girmeyip bazı dersleri aksatarak, çok sıcak olduğun için şu an. Bazı dersleri aksatarak falan e, Tiran'a gittiler, Üsküp'e gittiler. Yani Prizren'den her yer yakın oluyor o taraflar. Arnavutluk tarafları ve e, Üsküp tarafları. O tarafları gezip gördüler. O bakımdan gerçekten avantajlı bir e, konumda. Çünkü e, oralara işte yakın bir yerde kalıyorsunuz. Hem burada başka bir deneyim yaşarken, bir okul deneyimi yaşarken hem de gidip günübirlik gezip gelebiliyorsunuz. O bakımdan çok iyi. Bir de işte tabii e, buraya gelirken e, çoğu öğrenci gri pasaport almış. Yani gri pasaportta ne oluyor? E, siz bu yaz okulunu bahane göstererek bir gri pasaport alıyorsunuz ve buradan e, vizelerden de geçebilen ülkelere otobüsle de gidip gelebiliyorsunuz. Yani o vize yerine de geçiyor. Öyle söylediler bana. Ben tabii gri pasaport almadım. Çok son dakika belli oldu. Onda onu okulunuz bir ay öncesinden falan başvurması gerekiyormuş. Bizim öyle bir imkanımız yoktu. Ben direkt buraya geldim. Biz de belki bir Tiran'a falan gideceğiz. Ee, öyle imkanları da var yaz okulunun. Onun dışında da ufak bir yaz okulundan da bahsedeyim. Ee, yaz okulu dediğim gibi e, Prizren Üniversitesi Uksim Hoti diye yazılıyordu. Aynen, Uksim Hoti e, Üniversitesi'nden, Prizren'de zaten bir tane üniversite var. Düzenlediği bir yaz okulu. İşte DokuFest diye bir film festivali var. O da buna sponsor. Ve şu anda da biz DokuFest'in açılışına gitmeye çalışıyoruz. <laughs> Arkadaşımı bekliyorum. Ee, yüksek ihtimal ama açılışa yetişemedik. yedide açılıştı. İşte filmler gösterimleri olacak vesaire. Belki bir kokteyl bir şey olacak. Ee, daha oraları bilmiyoruz ama maalesef ki bur- burası her yere aşırı uzak ve eğer çok paranız yoksa her yere aşırı yürümek zorundasınız. Yani yurt dışında tabii ki de her yere yürüyorsunuz ama bu kadar da bir yürüme beklememiştim açıkçası. Çünkü gerçekten her yeriniz ağrıyor. Zaten okula gidiyorsunuz sabahın köründe, haliniz kalmıyor. Bir de onun üstüne DokuFest'e veya bir yere gitmek istediğinizde ekstra ekstra yürüyorsunuz. O gerçekten çok kötüydü. Ama işte bu da işte deneyim, hepsi bir deneyim. Bir daha gelir miyim? Onu da hemen araya sıkıştırayım. Genelde o da boş olmuyor. O da arkadaşımla kalıyorum. O çok erken yattığı için çok o da boş olmuyor. Ee, arkadaşlar yani bir daha bir kere gelinecek bir şey. Burada e, network yapacaksınız. İşte biraz e, deneyim edineceksiniz. Çünkü çok Türk olduğu için İngilizceniz yoksa da çok rahat burada İngilizce practice yapacaksınız. E, Sonrasında da e, daha başka programlara, daha böyle İngilizcesi yüksek programlara başvurup aslında başka Avrupa ülkelerine de gezme açısından bir beşik ve atlama noktası olarak gördüm ben bu programı. Yani gelecekler de ona göre seçebilirler. Ee, zaten videoları ve görselleri paylaşıyorum. Yine altlarına küçük küçük yazılar veya seslendirmeler de yapacağım. Dediğim gibi çok vaktim olmuyor. Hiç neredeyse vaktim olmuyor. Sürekli bir etkinlik, bir şey halindeyiz ve dışarıda maalesef ki böyle telefonu elif, elime alıp konuşabileceğim bir ortam olmuyor. Yani şu saçma ortamı buldum yani, siz düşünün. Öyle e, sessiz bir yer olmuyor, boş bir yer olmuyor, e, güzel bir yer olmuyor ve e, maalesef ki burası yurt diğer Avrupa ve Amerika ülkeleri gibi değil. İnsanlar böyle telefonu elinde alıp da yürüyen bir insan görmeye alışık değiller. Küçük bir e, ülke olduğu için. O yüzden de hmm, o yüzden de çok böyle elime alıp böyle konuşarak çekemiyorum. Bu bilgilendirmeyi de size böyle bir arada vermek istedim. Şu an arkadaşımı beklerken. Bakayım o da yazmış mı? Yazmış, gidiyorum, bye. Alkollü mü?
Türk içeceği. Yok, Türk içeceği diye düşünüyorum.
Ha. Evet. Güzeller ya.
İPKO. Sponsor İ A.